Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Savaş Alanları'nın dördüncü sezonundaki sıkça sorulan bir sorudan bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, birkaç saat önce biliyorsunuz dördüncü sezon başladı. Yeni karomuz geldi. Ee, birkaç maç yaptım. Gümüş üçe kadar çıktım. Şimdi burada duracağım birazcık. Çünkü maç bulmak çok uzun sürmeye başlıyor bir yerden sonra. Millet biraz yükselsin. Ondan sonra devam edeceğim. Acelemiz yok nasılsa. Ee, şöyle önce karomuzu okuyalım arkadaşlar. Bana çokça soru geliyor. Ee, neden canımız gidiyor diye. Canımızın gitmesi çok normal arkadaşlar. Bug yok her şeyden önce. Karo doğru. Ee, onu açıklayacağım şimdi. Öncelikle vur bana meydan okuyorumdan bahsedelim. Vur bana meydan okuyorum karosunu hepiniz biliyorsunuz. Rakibe on kere vurduktan sonra rakip üstüne zırhlanma takviyesi alıyor. Bunu engelleyemezsiniz. Yani o vuruşlar sonuçta e, her rakibin yetenek isabetini düşürmediğiniz sürece sayacaktır. O yüzden e, onu öyle bilin. Şimdi gelelim en yukarıdaki karo, elektrikli savunma iki. Bizim canımızı bu götürüyor. Bu ne peki arkadaşlar? Diyor ki burada muhafız bir adet zırhlanma takviyesi etkisi altındayken vurulduğu her seferinde saldırganı bir güç çubuğunun yüzde on miktarı kadar güç yakma uygular. Güç yakma hasarı her bir zırhlanma takviyesinin yanı sıra muhafızın taban saldırı puanı ile orantılıdır diyor. İşte bu son cümle. Orada arkadaşlar size ipucuyu veriyor aslında. Güç yakma hasarı. Neyin hasarı bu? İşte güç yakmanın hasar verdiğini bilmeyenler için ee, güzel bir karo bu. Öğreniyor, öğretiyor çünkü. Biliyorsunuz çeşitli güç e, gücü çalma yöntemleri vardır. Gücü, rakibin gücünü alma yöntemleri vardır. Gücün gitme yöntemi diyelim daha doğrusu. Çünkü her bir terim farklı. Mesela güç yak, yani güç boşalması, güç çekme, güç çalma, güç yakma. Dört tane arkadaşlar. Güç boşalmasında sadece gücümüz gider mesela. Ama güç yakmada gücümüz yavaş yavaş azalır ve bazen direkt azalır tabii ki. Ee, ve giden güç kadar, yani giden gücün birkaç, yani bir porsiyonu kadar da can kaybediyorsunuz. Yüzde bilmem kaçı kadar can kaybediyorsunuz. Mesela Vision kullandıysanız Vision'ın L birinde kırmızı hasar verdiğini görürsünüz. Onu, onu örnek olarak da gösteririm. Bir düello yaparım. Ee, burada dediğim gibi yüzde on miktarı diyor. Gladyatör Birliği'ne geçtiğimiz zaman arkadaşlar yüzde on sekiz miktarı oluyor. Eğer birinci hafta Gladyatör Birliği'nde kalmayı başarırsanız arkadaşlar, pardon geçmeyi başarırsanız sakın oynamayın bu hafta derim. Korkunç bir karosu var Gladyatör Birliği'nin birinci haftasının çünkü. Bir de güvenilir kalkan koymuşlar, bir de ayrık zırh koymuşlar. Ayrık zırh koyduğu için de zırhlanması olanlara takviye, etkisiz bırakmaya bağışıklık özelliği veriyorlar e, bu karoyla. İğrenç yapmışlar resmen. Birinci hafta Gladyatör Birliği'ne çıkarsanız sakın oynamayın. Gladyatör Birliği'ni ikinci haftayı bekleyin derim. Zafer Parkuruna dönecek olursak aynı anlattığım gibi. Peki buna nasıl counter'lar getirilmesi lazım? Ondan da bahsedeceğim. Şöyle şampiyonlarıma geleyim.
Şimdi zaten e, güç yakma olduğu için arkadaşlar genellikle genelde Galan konuşacak. Galan güç yakma bağışı olduğu için e, ve kopyalıysa da bir o kadar da yük ve e, fiziksel ve enerji direnci basacak. Galan en iyi seçenek açıkçası e, bu metada. Ondan sonra Hulkling geliyor. Hulkling de güç yakma bağışı. E, tabii karşınıza mistik savunmalar çıkarttığı zaman Hulkling biraz çaresiz kalabilir. O yüzden en iyisi Galan zaten. Galan mistikleri de alır. Çünkü bazıları hariç tabii ki. Ondan sonra Kozmik Alet Sürücü eğer rakip zırhlanmayla başlamıyorsa sıkıntı yok. Ama zırhlanmayla başlıyorsa rakip Kozmik Alet Sürücüyü kullanamazsınız. Kozmik Alet Sürücüyü bu metada kullanamayacağınız birkaç tekno şampiyonu söyleyeyim sizlere mesela. Ee, Omega Sentinel'e kullanamazsınız. Zırhlanmayla başladığı için gücünüzü çalar baştan. Koruyucuya kullanamazsınız. Ee, başta zırhlanması olduğu için combo yapmanız lazım. Gücünüzü çalar. Gücünüzü zor biriktirirsiniz. Epey canınız gider. Zorlar yani. Hulkbuster'a kullanamazsınız. O da güç zırhlanmayla başlıyor. Nemrut'a kullanamazsınız. Nemrut'la L bir yöntemiyle alırdınız normalde ama e, Nemrut da zırhlanmayla başladığı için alamazsınız. Guillotine iki bin doksan dokuz da olmaz. Warlock da olmaz. Pek yani kullanamazsınız. E, vur, zırhlanma açmayan ama vur bana meydan okuyorum karosuna sahip olan şampiyonlara karşı kullanabilirsiniz. Mutant olsun, bilim olsun, kozmik olsun, bunlara kullanabilirsiniz. Kozmik alet sürücüyü. Herkül maalesef işe yaramaz. Herkül'ü getirmeyin derim. Kaptan Marvel getirebilirsiniz. Alıkoymada ve çift bileşenli modda e, zırh, zırh, zırh kırma yapıyor. Gayet iyi. Bazıları Cull Obsidian deneyebilir. Ben Thor denedim, pek etkili olmadı çünkü e, Thor'un süper yeteneği düşük. Çok hasar vermiyor. Dövüşü yetiştiremediğim bile oldu. Ondan onun yerine Vision Arcus'u denemeye karar verdim. Bakın Vision Arcus ama beş yıldızlı var. O nasıl gidecek? Hyperion kullanmaya çalışanlar var. Bence pek etkili olmaz. Venom'unuz altı yıldızlı varsa direkt alın derim. Ben almadım. Onun yerine ben Venom Pool getirdim. Tabii Venom'un Venom Pool'dan önemli bir farkı ve önemli bir özelliği ağır saldırıda zırh kırabilmesi Venom'un. Venom Pool zırh kıramıyor. O yüzden Venom illa teknolara karşı kullanmanıza gerek yok. Venom'u. Normal hero'lara da kullanabilirsiniz ama Venom Pool'u sadece teknolara karşı kullanabilirsiniz. Çünkü e, diğer şampiyonlardan güç yakma yer ve e, zırh kıramaz. Öyle. Knull çok iyi bir seçenek. Kesinlikle getirin. Nemrut çok iyi alır. Biliyorsunuz Nemrut'un zırhlarını zırh kırmayla kaldıramazsınız. Ama Knull kaldırır. Knull zırh kırmayla değil kendisi kaldırıyor çünkü. Canlı cehennemle kaldırıyor. Mesela şöyle altı yıldızlara geçeyim. Nemrut'a Medusa da kullanamazsınız. Zırhını hiçbir şekilde zırh kırmayla kaldıramadığı için Medusa da olmaz. Yeşil Cin güç yakma bağışıdır. Getirebilirsiniz. Ondan sonra bakayım Kral Groot olacaktı bende. Kral Groot getirebilirsiniz ama bende düşük güç yakma bağışıdır. Bu arada yukarıdaki seçenekler yoksa onları getirin. Galan yoksa, Hulkling yoksa falan getirin. Ee, Kırmızı Cin ve e, Kral Groot yoksa bunlar varsa hiç gerek yok öyle o kadar fazla güç yakma şampiyonu getirmeye. Evet. Bu şekilde. Ee, Şimdi mistiklere gelelim. Mistiklerde zırh kırma bağışlı şampiyonları getirebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki zırh kırma bağışlı şampiyonları atıyorum Man-Thing, Sasquatch. Bunları alsanız zaten kozmiklerle zırh kıramazsınız. İptal etkisi atan şampiyonları getirebilirsiniz. Mesela Tigra. Yani Tigra pek kullanışlı olmaz. Çünkü onuncu vuruştan sonra arkadaşlar o başta alınmıyor şu anda. O karo belki sonra değişecek. Ama şu anda onuncu vuruştan sonra baş alınmadığı için Tigra'nın Tigra'nın nötrleştirilmiş kalktığı anda e, rakip zırhlanmayı alacak ve Tigra etkisiz olmaya başlayacak. Ondan pek önermem. Juggernaut etkili, Scarlet Witch etkili, bu tarz hero'lar getirebilirsiniz. İptal eden her şampiyonu getirebilirsiniz. Longshot olsun, Hood olsun, zırh kırma bağışıklıklarını getirin derim. Ondan sonra mutantlardan en iyi savunmalarınızı getirin. Özellikle bir hero getirmenize gerek yok. Bilimlerden sendeletme atan şampiyonları getirebilirsiniz. Mesela bende Titania var. Güzel idare ediyor sendeletmesiyle. Bay Fantastic getirebilirsiniz. Sendeletme atar. Ondan sonra başka sendeletme atan var mı bende? Bakıyorum. Anti-Venom getirebilirsiniz. O da sendeletme atıyor ağır saldırısında. Hasarları düşük bunların ama en azından dövüşü çıkartırsınız bunlarla. Örnek vermek gerekirse. Becerilerde işte Falcon iş yapar. Valkyrie iş yapar. Onları getirebilirsiniz ama dövüşleri, Valkyrie'nin dövüşleri biraz uzun sürer. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir güç yakma tanımı göstereyim sizlere. Anlayacaksınız. Şöyle mesela Peni Parker. Şampiyon bilgileri diyelim. Bakın güç yakma özelliği var Peni Parker'ın. Burada güç yakma özelliğini okuyabiliyor muyuz bakalım. Hmm, yok, güç yakmanın özelliğini yazmamışlar. E, Aunt May sitesinden de kendiniz bakabilirsiniz. Bir güç çubuğunun yüzde yetmiş beş kısmını yakan bir adet güç yakma zayıflatıcısı uygularsın diyor. İşte bu güç yakma Peni Parker'da fark etmişsinizdir. Size hasar da veriyor. Bunu Peni Parker üstünüze attıktan sonra. O yüzden karo hasar veriyor sizlere. Şöyle Vision'ı test edeyim. Hatta bir, bir, bir yıldızlının üstünde. Yok ya, niye bir yıldızlı test ediyorum? Üç yıldızlı rastgele bir şampiyonda test edeyim. Mesela Storm'da alıştırma. Şöyle iki yıldızlı Vision'ımı getireyim. Varsa tabii. Hangisi? Age of Ultron'u arıyorum da. Heh. İkisi de olur gerçi, fark etmez. Bir düello yapalım. Bu L birinde güç yakma atıyor biliyorsunuz. Storm'un üstüne dikkatli bakın. Ona L bir attıktan sonra kırmızı hasar göreceksiniz. O işte güç yakma hasarı oluyor. Evet, bakın güç yakma dedi ve yüzde yüz doksan iki yazdı. İşte bu. Güç yakmayı da size göstermiş olduk bu örnekten de. Gelelim savaş alanlarındaki karoya tekrar. Evet. Burada gördüğünüz gibi güç yakma hasarı her bir zırhlanma takviyesinin yanı sıra muhafızın taban saldırı puanı ile orantılıdır. Yani rakibin üstünde atıyorum sekiz on tane zırhlama varsa siz daha fazla hasar alırsınız bu güç yakmadan. O yüzden e, rakibin üstündeki zırhlanma sayısına dikkat edin. Hatta zırhlanma olmasına, olmamasına dikkat edin. Eğer zırhlama varsa ve güç yakma bağışıklığı birini kullanmıyorsanız hasar alacaksınız. Vur bana meydan okuyorum karosunda iyi ayarlamayı unutmayın. Bunları yaptığınız sürece e, Rahatça roundlarınızı kazanabilirsiniz. Ama tabii ki sinir bozucu bir hafta. Ama counter'larınız varsa eğlenceli. Yani böyle çok garip karşılaşmalar da oluyor arkadaşlar. Mesela siz yüzde yetmiş, yüzde sıfır canla çıkıyorsunuz. yüzde yetmiş e, canı kalıyor rakibin ama diğeri yüzde doksanını, yüzde doksanının altına bile indirememiş. Mesela ölmüş. Yani rakibi kilitlemeye çalışın. Attığınız savunmalarla, yaptığınız banlarla. Çaresiz kalsın sizin güç yakma mekanizmanıza karşı. Böyle kendi taktiğinizi oluşturun. Benim de kendime özel bir taktiğim var tabii ki. Evet, bu videomun sonuna geldik. Anlamadığınız bir şey varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere ve hepinize bu savaş alanları sezonunda başarılar ve bol R N G'ler.